Bugün size e, dünya üzerinde kullanımı çok yaygın olan telli çalgılardaki ses oluşum sürecinden bahsetmek istiyorum.
嗯，今天想向大家介绍一下，就是世界范围内比较普遍，就是的那种弦乐的一个制作过程。
Bu süreci sürece göz attıktan sonra da e, yapım sürecinde e, hangi yöntemleri izlediğimizden bahsedeceğim.
对，我要说一下，就是这个制作是是怎样一个过程。
Öncelikle telli çalgılardaki ses oluşum sürecine çok genel bir bakış e, olması açısından e, elimde bunun simülasyonu yapmaya çalışacağım.
对，然后首先就是先给大家做一个简单的展示吧，为了更好的说明。
Bilindiği üzere telli çalgıların kalbi diyebileceğimiz kısmı telidir.
嗯，就大家都知道，弦乐最重要的部分就是这个弦。
Ancak bir özellik istiyoruz. Şu an bu telden çünkü ses almamız mümkün değil. Bu teli germemiz gerekiyor. İlk e, yapılması gereken bu.
就是，但是我们光靠一个弦是不可能出声音的，所以我们把它就弄紧一点。
Şu an ben ses duyabiliyorum. Çok az ses duyabiliyorum. Ee, sanıyorum size ulaşacak kadar, herhangi e, ulaşacak kadar yüksek bir ses elde edemedik.
我现在把这弦弄紧，它可以出一点声音了，但是我想那个声音你们可能听不到，因为太小了，
Bir ileriye taşımam gerekiyor bunu.
所以我需要就改进一下。
Aynı teli daha geniş yüzeye sahip bir parçanın üzerine yap- takıyorum.
我把这个弦放到更大的一个那个板儿上面去。
Sanıyorum biraz daha duyulabilir oldu şu an.
嗯，我想现在大家应该能听到一点声音了，
Ancak yeterli değil.
但是还 是不够，我再给它加一个部分，
Bir ileri düzey daha taşıyarak ses kutusu dediğimiz kısmını ekliyorum.
做一个那种相当于音箱的一个部分。
Bu sayede hem ses bir miktar daha yükseldi hem de çalgının karakteristik sesi, ne çalgı karakteristik sesine, kendi sesine kavuşmuş oldu.
嗯，现在这个声音既既既变大了，而且也有了自己的一些特色。
Bu çok sürecin hızlı bir gösterimiydi. Şimdi biraz detaya girmek istiyorum.
对，然后刚刚是一个非常简要的一个过程，现在向大家介绍一些细节。
Detaylarda bahsedeceğim bazı e, kısımlar için çok kısaca e, ses üzerine konuşmamız lazım.
对，然后为了介绍这个，我们需要非常简短介绍一下声音的相关知识。
Ses nedir sorusunun cevabını önce e, bilmemiz gerekiyor.
对，首先我们应该知道声音它到底是什么东西。
Ses, titreşen cisimlerin havada oluşturduğu dalgalar e, olarak çok kısaca e, özetleyebiliriz sesi.
就是我们可以简单的概括说，声音呢就是那个颤动以后在空气中形成的那种波，疏密波是吧？
波嗯。
超专业。
Ve hepimizin bildiği iki tane özelliği var. Birincisi frekansı, yani müzikteki karşılığı olarak notası.
嗯，我们大家都知道啊，声音它有两个重要的特点，一个是频率，然后反映到音乐里面就是它那个音符，音高。
音高。
哎，嘉兴给弄小点。
Frekans arttıkça gördüğünüz gibi notamız tizleşiyor.
嗯，就是那个频率变化的时候，它的音高也会发生变化。
Yine ikinci çok bildiğimiz ses şiddeti, yani volümü.
就是第二个，就音声音的强度。
Bunu da çok kolay bir şekilde değiştirebiliyoruz.
你还得开开一点。嗯。
对，然后这个声音的强度我们也可以很容易的去变化。
Şu an sesin hepimizin bildiği iki tane özelliğini görmüş olduk. Frekans ve ses şiddeti. O zaman e, şu an size iki tane ses dinleteceğim. Bu dinleteceğim iki sesin de hem ses şiddetleri hem de frekansları aynı.
现在我将向大家听几段声音，这几段声音呢，它们的频率和强度都是一样的。
Biraz açabiliriz. Tekrar e, dinletiyorum.
我们再听一遍。
İlknur. Gördüğünüz gibi bu iki sesin frekansları ve ses şiddetleri aynı olmasına rağmen çok farklı iki ses duyuyoruz.
就是虽然这两个声音的频率和强度是一样，但是我们听到的却是两个不同的声音。
Demek ki bu iki özellik dışında sesin başka özellikleri de var.
这样说明，就是声音除了这两个特点以外，肯定还有别的一些特点。
Bunu anlamanın en kolay yolu bu seslerin frekans analizlerini yapmak.
所以，为了了解这个特点，最好的办法就是去分析它这个声音。
Spektrum analiz. İki sesin analizlerine baktığımızda ilk sesimiz kırmızıyla burada temsil ediliyor.
我们听到第一个声音呢，就是上面红色的这个线，
İkinci sesimiz de maviyle.
然后第二个听到的声音是那个蓝色的波。
Gördüğünüz gibi arada çok büyük bir fark var.
大家可以看到这两个那个波纹有很大的不同。
İlk sesimiz tek bir frekanstan oluşurken
嗯，就是我们那个 A 的那个波形呢，它只有一个就是这样的频率。
ikinci dinlettiğim ses ilk frekansın yanında birçok frekanstan oluşuyor.
对，然后第二个呢，它就是有很多个这样的起伏。
İlk dinlettiğim ses dijital sinüs sinyali. Sinüs aynen.
嗯，第一个是用那种电脑制作的那种声音，
İkincisi ise çalgılarımızdan udun sesiydi.
第二个是那个乌德琴的声音。
Şimdi biz tek bir tele vurmamızla bu kadar frekans nasıl oluşuyor? Onun cevabını bulmaya çalışalım.
对，然后为什么我们只就是弹了一下那个琴弦，它却震动了这么多次呢？我们需要找到一个答案。
Bunun için ilk olarak teli incelememiz lazım. Biz tele bir kere vurmamız sonucunda tel tek bir frekansla titreşmiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi ve devamı da var bunun, birçok frekansta titreşebiliyor.
啊，就是我们拨了一下琴以后，它不会只震动一次，它会像我们上面看到的所有的一样，就是震动好多次。
Bu frekanslar tam katlar şeklindedir.
频率，它们都是成倍增加的这个东西。
Biliyorsunuzdur, bunlara harmonik diyoruz.
我们管它叫那个 harmony，可能是和谐之类的谐音。
Şey. Şey. Telde oluşan bu titreşimleri bu yay ile göstermeye çalışacağım.
我现在用这个来就是向你们展示一下。
你们比较一下，他跟傅老师讲的有什么差别？
Yok. E, ilk harmoniğimiz.
这是我们最最开始的这个上面这个，
Frekansı arttırıyorum.
然后我们把频率增加。
İkinci harmonik.
第二个谐音，
Biraz daha frekansı arttırıyorum.
再增加一些频率。
Biraz fazla arttırdım, dörde geçti. Buradaki frekanslar dışında telin herhangi bir farklı bir frekansta titreşim yapma yeteneği yok. Görmüş olduğunuz frekanslar ve şekiller dışında tel başka bir titreşim yapmıyor.
就是除了大家看到的这种形式，就是那个弦不会做别的那种形式的震动。
Az önce görmüş olduğumuz titreşim şekilleri sayesinde bu görüntüyü elde edebiliyoruz.
就是我们刚刚看到那些震动，就是可以变成现在这个景象。
Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve devamında çok sayıda bu frekansları kulağımıza ulaşıyor.
就是这有一个、两个、三个、四个，就是很多的这个震动啊，就是很谐音都可以就是被我们听到。
Ancak bizim duyduğumuz ses çalgılardan kesinlikle telden gelen direkt ses değil.
但是我们听到这个声音肯定不是直接从那个弦上面发出来的声音。
Eğer öyle olsaydı şu an ses duyuyor olmamız gerekiyordu.
对，如果弦它直接会发出声音的话，那我们现在应该能听到声音的。
Bizim duyduğumuz ses çalgının gövdesinden gelen ses.
我们听到的是那个琴身里面就发出来的声音。
Tel sadece gövdeyi titreştirmek için kullanılıyor.
对，我们这个弦只是为了让它那个空气震动，所以才使用的。
O yüzden bir çalgının kalitesinden bahsediyorsak gövdedeki titreşimleri de hesaba katmalıyız.
所以我们在评价一个乐器质量好坏的时候，一定要看它的那个琴身的那个震动如何。
Az önce telde gördüğümüz titreşim şekillerinin yüzeylerde nasıl oluştuğunu göstermek için bir video hazırladım.
我们怎么才能知道这个震动到底是怎么样呢？为了让它就是很明显的表示出来，现在让大家看一段视频。
Biraz İlk titreşim modumuz, ilk titreşim şekli.
这是第一次那个震动的时候，颤动的时候的形状。
Frekansı arttırıyorum.
然后把那个频率给增加。
İkinci titreşim şekli yüzeyin.
第二次就变成这种形状。
Frekansı arttırdıkça çalgımın yüzeyi daha küçük bölümler şeklinde titreşmeye başlıyor.
哦，就是它频率增加的时候，这个这个形状就会变得越来越小，那个环。
Biraz hızlı geçiyorum. Birçok titreşim şekli var. Ben sadece birkaç örneği buraya alabildim.
就是每一个震动都有它对应的那种形状，我现在只是给大家展示了几个。
Belli frekans değerine geldiği zaman ses tablası titreşmeye başlıyor.
跟琴有关系。
Örnek olarak ut çalgısının titreşim şekilleri.
这个上面图片是那个乌德琴的一些就是形态。
Burada gördüğünüz telde oluşan harmonikler.
这个是我们那个弦拨弦的时候出来的那个谐音，
Biz direkt bu yapıyı duymuyoruz.
但是我们不会直接听到这个这样的谐音。
Modlara, titreşim şekillerinin frekanslarına karşılık gelen noktalarda telden gelen harmonikler güçlenir. Frekanslara denk gelen noktalarda telden gelen harmonikler yükselir.
哦哦，就是它是比那个正常的最左边的那个，就是它频率不同的时候，它是会比正常的要高一些的，就是不是这样的直接下去的。
Ve bu sayede o çalgının karakteristik sesi olan, sesi duymamızı sağlayan yeni bir harmonik yapı oluşur.
所以就组成了一种新的那个谐音。
Bir yapımcı için bu şekilleri ve hangi frekansta oluştuklarını ayarlamak çok önemlidir.
所以说，作为一个乐器制造师来说，就是每个乐器就是它怎样振动频率下有怎样的形态，就是去分辨它是非常重要的。
Eski zamanda bunu yapmak için yapımcılar vurarak dinliyorlardı.
就是以前的时候做这种乐器的人是这样敲击那个木板，然后来听它的声音。
Eğer istedikleri sesi duyamadılarsa yontmaya devam ediyor ve tekrar dinliyorlardı.
就如果没有听到自己想要的声音，就一直不不停的去改它，然后直到听到自己想要的声音。
Hala geçerli olan bir sistem aslında.
给这个。
Geçer, hala kullanılıyor.
嗯，现在这种方法还在使用。
Ancak eğer vurduğunuz sesi mikrofon ile kaydederseniz,
如果说就是用那个麦克风记录下来你敲击的那种声音的话，
bir örnek göstermek istiyorum.
他想向大家举一个例子。
Ve bu kaydettiğimiz sesin analizini yaparsak
如果我们来分析一下刚刚录下来这段音的话，
bize çalgının kaliteli olup olmayacağı, gittiği zaman kaliteli olup olmayacağı hakkında bilgi verir.
然后这个从这个图像我们就可以知道我们做的这个乐器到底是好还是不好。
Eğer istediğimiz eğri, istediğimiz şekilleri görmediğimiz takdirde yapım sürecine geri döneriz.
对，如果说我们没有想要，就是没有出现我们自己想要的那种形状的话，我们就得重新来做。
Üçüncü yöntem ise az önce gördüğümüz şekillere benzer e, şekiller elde etmek için hoparlör ile frekans uygulamak.
OK 的。
Hoparlör, e,
哦，音响，speaker，哦，就是第三种方法，就是用音响来去弄这个东西。
speaker. Eğer yine istediğimiz şekilleri göremiyorsak tekrar üretim sürecine geri dönülür.
嗯，如果说就是还是没有得到我们就是理想中的这个形状的话，我们就需要重新去做这个乐器。
Bu sayede elde ettiğimiz çalgının sesini yapım aşamasında kontrol edebiliriz.
所以说这样我们就可以来那个掌握我们的乐器制作步骤。
Yapım sürecine örnek olması açısından bizim geleneksel çalgılarımızdan udun fotoğraflarını göstereceğim. Yapım süreci fotoğrafları.
现在向大家简单展示一下我们这个乌德琴的制作过程照片。
Kullandığımız tutkal organik bir tutkal.
我们这个胶水用的是比较老，就是是用骨头，动物骨头做的一种胶水。
Kemikten yapılıyor. Bu tutkalı kullanmamızın sebebi
什什么动物的骨头？
嗯，哈，内因开没？
hayvan kemiği.
啊，还就动物的。
什么动物
Belli bir hayvan var mı？
Hayvan kemiği.
？What
就是 hangi hayvan？
all animal？
Büyük, büyük baş.
就是那种大大头的，像牛啊、羊啊那种比较大的牲畜的骨头。
Yani çok fazla balık derisinden bile yapılabiliyor.
Büyükbaş hayvan。哦，如果说有的时候用那个鱼的骨头，甚至都可以做。
中国就用鱼的。
哦，是吗？침대 발로 케미다 야토。
Doğrudur.
嗯，
Çok fazla e, çeşitli
他说有很多种，他们一般 用那种
嗯，
şeyden yapılabiliyor.
牛羊什么的。
Daha iyi ses elde etmemiz için bu tutkalı kullanmak zorundayız.
对，就是这个是为了那个声音更好，音质更好，所以才用的。
Sen udu alabilir miyim Selçuk? Udun yapımına e, gövde kısmından, biz tekne diyoruz ama e, gövde kısmından başlıyoruz.
嗯，就是乌德琴制作是先从这个就是像碗一样的这个东西制作开始的。
Görüldüğü gibi ince kesilmiş dilimler sıcak e, ütü üzerinde bükülüyor.
他们就是把这个细细细的木条，就是在热的情况下，然后就贴在这个琴身上面。
这个木木条的这个数量是规定的吗？
嗯，
这个就少，这个就多呢，就是。
不，sayı belli mi yoksa？
Belli.
哦，是是固定的，hangi kaç？
Yapımcıya göre değişmekle e, beraber genellikle yirmi beş yapıyor.
一一般来说是有那个二十五根的。
我看这是二十四块，啊，二十三块。
Ama bunun sadece yirmi üç，对，他说有一些不同，但是就是有一个大体来说，普遍都是二十五个。
Bu yirmi üç olabilir.
但是这个我看就很少。
Ama bu az görünüyor。
Devam var.
他他要继续说。
Bir kalıp üzerinde ince dilimler yan yana yapıştırılır.
对，就是那个木条是挨着的粘过去。
Tekne ile ilgili detaylı bir video sonunda izletebileceğim.
嗯，之后这个做这做这个琴身部分的那个视频，它之后有，如果大家想看可以看一下。
Sadece teknenin yapılışı ile ilgili. Gövdemiz. Bittikten sonra gövdemiz içi ve dışı temizleniyor.
然后等粘贴结束以后，它会就是把那个里边给挖空，然后就是给它弄干净了。
Yapıştırma işlemi sonunda çünkü bu halde.
就是粘完以后是那个下边那个样子。
Sapın yapımı,
然后这是那个琴颈的制作，
akort yapmamızı sağlayan burguların e, takıldığı bölümün üretimi.
这是那个琴头。
Sadece görsel amaçlı yapılmış bir e, oyarak yerleştirilmiş ağaç parçaları.
哦，süs mü？
是。
嗯，这这这是在装饰它。
Süs. Biz plato diyoruz ona.
嗯，
Burguluk kısmı sapa geçki ile yapıştırılır.
哦，他们就是给它这两个部分一个衔接，这样插进去的。
En önemli kısım tabii ki ses tablamız.
最重要的就是那个音箱，
Ses deliklerini güçlendirmek için kenarlarına yine işlemeli platolar yapılır.
哦，面板。嗯，就是为了使它那个声音更强，所以说他们在周周围还贴了一圈东西。
Ses tablamızın inceltilmesi ses açısından tabii ki çok önemli.
就是这个是对他们的那个音乐演奏非常重要的一个部分。
Ve çok çok önemli ikinci kısım, şu an biz tabii ki göremiyoruz. Arka kısmında bizim balkon dediğimiz destek çıtaları var.
但是现在大家看不到，在这个木板的后面，他们有就一条一条的东西，是是用来支撑这个琴身的。
Ağacımız çok yumuşak olduğu için onu korumak için kenarlarına yine plato.
嗯，因为这个木头是非常软的，所以为了保护它呢，就是周围也加了一圈边。
Yine oyarak yürek yerleştiriliyor ya da bu şekilde uzun yapılabilir.
然后这个最后可以像这样把琴颈做得很长，也可以做一些装饰，比如说弄一个就是心形的东西之类的。
Sadece gövdenin üretimini içeren bir video izletmek istiyorum.
然后想让大家看一下，就是这个主要部分的制作过程。
这个是用什么木材？能知道？
嗯，不行给阿吃汤也不多，啊，边给，
Vengi. Vengi. Venge.
文给文给
边给，
山
那是
How to spell？
Tropical wood.
杉木吗？
杉木是吗？
是杉木
杉木是吧？
它是怎么拼的？
还是？
Şimdi üretim süreci tabii ki çok çok uzun olduğu için size sadece teknenin üretim sürecinden bir örnek göstermek istiyorum.
因为这个乌德琴制作是很长的，然后只看一下这个主要的这个部分。
嗯。
Önce az önce bahsetmiş olduğumuz gibi dilimlerin bükme işlemi.
先先把这个木板给它弄弯了，
Önce ıslatıyoruz.
先把它加热一下。
Rahat bükülmesi için. Sabırla büküyoruz.
Bekleyerek.
Bekleyerek büküyoruz. Çok. Ütümüz sıcak.
嗯，
Sıcak ütü.
嗯，这这是热的，然后我们就是做这个弯的时候需要非常耐心，因为这是一件技术活。
Ve istediğimiz şekli elde etmeye çalışıyoruz.
嗯，把它做成我们想要的那种弯曲的形状。
Daha sonraki süreçte yine göremediğimiz iki kenarda olan taşıyıcı bloklarımız var.
还有两两个是我们看不到的部分。
Şimdi kenarlara doğru inceldiği için dilimlerimiz, onların alıştırmasını yapıyoruz.
对，它 为了让这个木条的上头比较短，就是窄一点，它在磨它，
Uçlar inceliyor.
嗯，
Zahmetli bir iş.
非常费劲的一件事儿，这是。
İstediğimiz ayara getirdikten sonra görmüş olduğunuz kalıp üzerinde yapıştırma işlemi başlıyor.
然后我们给它弄成想要的形状以后，就可以开始粘它了。
Az önce fotoğrafını gördüğünüz tutkalı kullanıyoruz.
对，就用的就是刚刚看到那种胶水儿。
Ve her bir dilimin arasına farklı renkten yine ağaç malzeme kullanılıyor. Farklı bir ağaç kullanılıyor.
就呃 r e k i 就是为了让它有不同的颜色，就用不同的那种树。
Renk için.
有的时候它是两个颜色，就是一个隔一个那么做的。
Tutkal sürüldükten sonra sabit
好，
要要问问题吗？
好，那现在同学们有问问题的，抓 紧抓紧时间。
Soru soru sormak istiyorlar.
我我想问一个，就是我刚刚看到你们的那个桑普尔和伊朗的桑普尔有很大的不同，您能跟？